Hepinize selamlar arkadaşlar. Bugün top lane'de Mordekaiser oynuyoruz. Karşımızda Jax var. Karşıya baktığımda Jax hibrit bir şampiyon sadece. Irelia olsun, şu ses algılanmadı olayı da kafamı karıştırıyor. Jarvan olsun, Ashe olsun. Yani A D odaklı şampiyonlar. O yüzden ayakkabıyı e, A D çizmesi çekeceğim. Zırh botu yani. Sonrasında Vadi Yaran'la falan devam edeceğiz. Şimdi karşıda A P olmadığı için e, benim T F'lerde biraz daha üstünlük sağlayabilmem için Vadi Yaran'dan sonra da Zeke'nin ahengi çekmem lazım. Zeke'nin ahenginden sonra uyanmış ruhu yenle devam edeceğim. E, bizde Rylai'nin kristal asası alabilecek birisi yok. Sonrasında Rylai'nin kristal asası alabilirim. Şöyle minyonların içinde oynarız buna. Tabi e, bu E'yi yersek dayak yeriz. Şöyle damage'i eşitleyelim. yedi levele kadar eğer ki ölmezsek Jax'a zaten sonrasında devamını getireceğiz. Çok fazla dayak yedik ama gereksiz. Şöyle bir çeksem seni. Minyon deme, şey kule damage'i yemedi. N T dedik abi. Böyle kafa kafaya oynayacağız bununla. E skill'imi onun E skill'ine saklamam lazım. Bu şekilde üzerime atladığı zaman E ile geriye çekip onu kulenin altında kesmem lazım. O yüzden kuleyi de kuleye de yakın oynatmam lazım minyonları. Koridor aşamasında Jax'e karşı oynarken Morde ile bunları yapmamız gerekiyor. O Q'yu da boşa atarsan cezalandırırım her türlü. Şöyle birazcık döveyim dedim. Bak şunu basacağım. Kalkanıma vurdu. Güzel. Şimdi minyon itmesine izin veriyorum. Minyonlar kulenin altına girecek. Şöyle bir rakip kayıp atayım. Ee, her an genge gidebilir şu anda. Jax'ın yaptığı hareket doğru burada bu arada. Hani minyonları ittikten sonra e, ya base almak ya da dive atmak. Yapmış mı birini? Ya hiçbirini yapmamış. Ne yapmış o hiç belli değil. Kaybolmuş sadece. E'yi bilerek doça attım. Şöyle yakaladım ben bunu. Şöyle vursam kafasına kafasına dört levelken onu keserim. Her türlü alırız burada da. Ya o E'yi bilerek aslında minyonlara attım. Buna şimdi inanmayacak çok arkadaş vardır da. Biliyordum onun E'yi boşa attığında o bana E skilliyle üstüme atlayacağını ama beş level olacağımı tahmin edemedi. beş level olunca da direkt ultiyi alıp kestik zaten Jax'i.
Şuradan kule plate'imizi de aldıktan sonra çıkıyorum abi. Çelik kaplamalı çizmemi aldım. Vadi Yaran'a gidiyorum. Vadi Yaran da bize e, uğursuzluk yükü kazandırıyor. Şampiyonlarla çatışmadayken. Bu da bizim daha güçlü olmamızı sağlıyor. Morde'nin ana itemlerinden bir tanesi de bu Vadi Yaran'dır. Jax kayıp. E ile üstüme atladı. Çektim E ile kulenin altına. Olayımız bu. Buna karşı oynarken. Yani burada her türlü damage'i veririm. Ve kestim ben bunu bu arada.
Katletti.
İkinci kill'i de çıkarttık.
Rakip katledildi.
Şimdi bu minyonları içeri sokacağım. İkinci dalgaya oynayacağım. Şu dalgalar yaklaşsın.
İkide iki. Rakip katledildi.
Şöyle minyonları kendime doğru çekip. Buradan kule plate'i alabilirsem çok güzel olacak bu arada. Çok güzel. yüz elli plate'imizi daha aldık ve çıkıyoruz. Şurada totem var. otuz gold da buradan alalım. Gayet güzel. Şimdi ben base atmadan bunu bir tur daha keseceğim. Çünkü e, canım full. Aynı zamanda ultim var. Ultiye aldığım zaman en ufak bir hatasında bir daha keserim bunu. O benim üstüme oynayamaz şu anda. E ile atlarsa aha da böyle kulenin altına çekerim. Anca öyle doç atması lazım. O da binde bir atabilir yani. Benim biraz daha hızlı refleks göstermem lazım. Orada atladığı gibi çekersem kaçma ihtimali olmuyor.
Takımından biri katledildi. Üçte üç.
Bizim Kha'Zix yukarıda üçte üç attı. Jax burayı sattı. Jax burayı satması demek benim burada free'den kasılmam demek.
Geliyorum. Tehlike.
Şimdi hızlıdan bu plate'i de alırsam çok güzel olacak. Jax geldi. <laughs> Eriye atladı yanlışlıkla. Tamam, burada arkadaki minyonlarla oyalanırsa da e, Vadi Yaran'ı bitirip gelmiş olacağım. Bir dakika. Öyle bir yanlışlıkla bozdum bu arada o şeyi. Yani benim base almam gerekiyordu orada. Bilerek ultiyi aldım şu anda. Yanlış bir şey yapabilir mi? Yaptı. Kalkanım var. <clears throat> Gene kestik. Sakin ol İrelia.
İkide iki.
İrelia'yı da burada <laughs> çıkarttık. Küçücük canla neler yaptık neler.
Şimdi objektif odaklı oynayabilirim. Kha'Zix ee, bir dakika, şuradan savunmadan hemen şunu alacağım.
Takımın ejderi katletti.
Tekrardan geri geldik. Telefon çaldı. Telefondan oynamanın sıkıntıları da bunlar işte. Bildirim geliyor. Bildirimleri kapatmayınca sürekli videonun ortasında sıkıntıya giriyoruz. Buradan ayrı ittirmeye devam. Buraya üstüme adam çekersem her türlü ulti de alırım zaten şu anda. dört kişiler aşağıda. Jax'in görüşünü... Jax ölmüş. Jax buraya gelirse Jax'i burada bir daha keserim.
Buraya kadar. Rakip şampiyondan uzaklaş. Geliyorum. Destan yazdı. İkide iki. Destan yazdı. Üçte üç. Destan yazdı.
Burada Jax'i de çıkarttık. Biz yukarıda görevimizi yapıyoruz. Adam, bizimkiler aşağıda görevini yapıyor. Gayet güzel. Şuradan şu minyonları da itip base alacağım. Çünkü Jinx doğuyor. Her an bir rotate, rotasyon gelebilir. O yüzden Zeke'nin ahengini alacağım şimdi. Arkasından uyanmış ruh giyeni alacağım. Onu da e, ulti süresini azaltmak için alacağım. Şu anda şeye ihtiyacım yok, okyanus zıpkınına. Çok güzel.
Rakibin kulesi yerle bir oldu.
Şu yukarı gidebiliriz. Hmm. Ne oldu? Çaldı mı lan? Yok. Şöyle çektim. Jax'ı aldım içeri. Jax burada düşer. Ultiyi aldım gibi herkes geri çıkmış zaten.
Hiçbiri ölmedi be. Neyse güzel. Bir damage kontrolü yapalım dedik, öldük.
Barona saldır. Geliyorum.
Morde ile bir de bir taktik varmış. Onu yapmaya çalışacağım da baronu almamız lazım. Baronu aldıktan sonra mesela adam ulaşılmayacak bir yerdeyse ultinin içinde base atıyormuşsun. LoL'de öyleymiş. <laughs> Bugün karşıma çıktı. Sonra adamın yanında doğuyormuşsun. Onu merak ediyorum şu an. Onu kaptırmayın sakın.
Takımın Baron Nashor'u
Çok güzel. Eşi, eşi keseyim dedim.
İkiledi.
Kesemedim şu an.
Destan yazdı.
Gel buraya, seni alacağım o zaman.
Rakip seriye bağladı. Buraya kadar.
Lan atmayayım roket kemerini dedim. Ölür dedim bak. Neyse. My bad diyelim.
Kuleye saldır. Başla.
Oyunun uzaması bize yarıyor şu anda. Daha fazla şey yapabiliriz.
Bu şampiyona saldır.
Şuradan bir tur daha iteceğim minyonları. Uyanmış ruh yeni aldıktan sonra bir tane aslında ebedi küre de yapabilirim. O da bizim kritik vuruşlarımızı arttırır. Tek atmaya yönelik oynarız bu sefer. İrelia'yı bir tekleyelim. Şöyle bir gel buraya. Kaçtı. Gel buraya. Aldım onu. Kaçamazsın.
Bir rakibi katletti. Rakip seriye bağladı. Buraya kadar. İkide iki. Rakibin kulesi yerle bir oldu.
Buraya arkadan kapattık.
Rakip katledildi.
Her türlü bunu da çıkarttık buradan.
Bir rakibi katletti. Katliam. Seriye bağladı.
Ve bu maç da burada biter arkadaşlar. Morde ile Jax'a karşı nasıl oynanır bunu da görmüş oldunuz. E skill'ine E skill'imizi bekletiyoruz erken oyunda. Her türlü oyundan düşüyor zaten.
Sıkıldım artık şu sayfayı görmekten.
Bana ayak uyduramazlar.
Kazik şöyle takımı beğenelim. dokuz bir oynamışız. Ee, attığımız hasar, yediğimiz damage bu şekilde. Girdiğimiz ürünler de bu şekilde. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın ve bay bay.